Merhaba arkadaşlar. Bir videoda hoş geldiniz maalesef biliyorum. Kızlarla buluşacağım. Belki tanıyorsunuzdur dloverz. Niye tanıyorsunuz ki? Neyse. Onlarla buluşacağım ve böyle vlogumuzda bir şey çekeyim dedim. Çünkü bulunsunlar yani YouTube kanalımda, niye bulunmasınlar ki? Gidelim o zaman. Gerçekten o kadar sıcak ki. Ve biz başka bir yere gidecektik ama orası aşırı doluymuş. Hava çok güzel diye. Şimdi başka bir yere geldik. Kızları bekliyorum. <gasps> Ece vloguma girmek istemiyor arkadaşlar. <laughs> Doğa.
Bir saniye.
Bu çok güzelim ya, lanet.
Neyse.
Doğa as always.
Bu mu ama? Bu mu vlog yani?
Evet kanka, daha ne yap?
Doğa her zamanki gibi sigara içiyor.
Manitaya bak be.
Edirne'den olmayan izleyiciler için burası eskiden çok güzel bir yerdi.
Evet. Burada, şurada banklar vardı. Bu kadar. <laughs> Tek farkı buydu kanka.
Bayağı güzelmiş ama.
Hayır, şurada cami vardı, tamam mı? Ay cami diyorum, park
Aynen şurada. Kanka, cami hala
Kanka, cami hala
vardı.
burada.
burada.
Park park.
Şurada park vardı. Şu an dloverz elemanlarının üç kişisi burada <laughs> sadece. dört kişi eksik.
Azam aramızda.
Nil, Ada, Elvan, Dora eksik. Dora şu an yazlıkta. Nil.
Hayır kanka,
Dora gitti mi?
Tam gelecek mi?
gitmedi, gelecek, uğrayacak.
Tam uf, gelecek mi Dora? <laughs> Dora, Nil işte İstanbul'da, Nil gelemiyor. <laughs> Nil izliyorsan seni çok seviyoruz. <laughs> Seni çok özlüyoruz. Başka? Elvan gelecek.
Elvan Reis.
Koyma zaten.
Arkadaşlar tam sus Ece.
Tamam söyle. Ben buradan ne?
Evet. Buradan Doğa sevgilisine bir şeyler söylemek istiyor.
Evet. Bunu zorla yap, e, şey silah zoruyla yaptırılıyorum.
Hayır. <laughs> Hayır.
Neyse buradan isim vermek istemiyorum ama belki utanır.
Tamam.
Neyse seni çok seviyorum. Öptüm.
Sen anladın kendini.
Anlarsın ya.
Ece de buradan sevgilisine seni seviyorum diyecek.
Sen sabah maskın bıbı.
Çok romantiksin.
Al.
Bekle aynen ben de buradan Ata'ya.
Ben seni çekeyim.
Ata. Aşkım seni çok...
Rezil piç. Vereceğiz artık.
Şuna bakın.
Neyse. Tamam kanka, sakin.
Gözlüğümü gözlüğümü.
Kanka burada işte.
Kanka üzerinde örümcek gibi görünüyor.
Şuna bakın ya.
Şey yaptım.
Ece arkasını göster.
Böcekler.
Burada D L yazıyor Allah'ım.
Kanka çok iyi koruyarak getirmişsin.
Doğa sen de göster.
Kanka ne olacak, bir şey olmaz.
<gasps> Allah'ım Ece sen de getir. Dora sen de getir.
Dora sen de getir.
Benimki çok tatlı. Allah'ım bu bu ahtapotlar.
En güzel Ece'ninki mal.
Evet.
En güzel benimki.
Kendim.
Şimdi böyle çekiyorsun değil mi?
Son anlar.
Bir ay sonra
Arkadaşlar Dora yazlığa gidiyor ve bir daha gelmeyecek.
bir ay sonra bakalım nasıl bir tipte olacağım.
Gelme orospu çocuğu.
Tamam çek. Bakıyorum. Şu an böyle.
Şöyle bir çek yapıyoruz.
Kanka.
Kanka yedi yıldır değişmeyen bir insan olarak sen bir ayda değişeceğini mi umuyorsun gerçekten? Kilo verip geleceğim arkadaşlar.
Tamam canım.
Yüzeceğim bol bol.
<laughs> Bay bay aşko.
Bay bayım.
Siktir git.
Aa, pardon siktir git.
<laughs> Arkadaşlar. Ece ve Doğa diyor ki Big Bang Theory çok iyi, mükemmel bir dizi.
Evet, gerçekten öyle bir dizi.
Ben diyorum ki bok gibi. Lütfen.
Arkadaşlar bu arada Şimal Brooklyn Nine-Nine'a da bok gibi diyor. O yüzden
Ne?
Çünkü bok gibi.
yani.
Brooklyn Nine-Nine ondan da kötü kanka.
Kanka.
İşte Elvan.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Selamlar.
Aman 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 kim oynuyor?
Evet, bu da Elvan arkadaşlar.
Merhaba.
D-Lovers'ın bir üyesi.
Oynuyor. Merhaba.
Al kraliçe oynuyor. Yuh Ramazan'da içiyorlar gençler. Ben de içecektim de param yoktu kanka.
Arkadaşlar Ada da geldi. Ada.
Anasını sikeyim böyle hayatım. Gözlüğüm de yamuk zaten ama.
Çok iyi.
Böbrek.
Evet böyle.
Abi her ortamda mutsuz olmak zorunda mıyım?
Bok gibi bu vlog.
Yeter ya.
Gerçekten iğrenç bir vlog oldu.
Lan bunu koyma sakın.
Koyuyorum.
Kanka bir şey çekmedin.
Bir daha.
Gel gel.
Ben de Ece'yi yapacağım.
Evet, hayatıma bundan sonra kanalını kapattıracağım.
<laughs> Bu bu böceği var.
Hayır, aşk kadını. Senin adın bundan sonra aşk
Ana yurt ne?
Adamı.
kadını.
Lan bu köpek.
Arkadaşlar bu arada Dora'nın bıraktığı köpek. Dora buradan izliyorsan Allah belanı vermesin
Merhaba.
Ve Dora'nın
kanka.
Hayır.
terk ettiği,
Belanı yiyemezsin.
Dora'nın terk ettiği köpek.
annesiyle gelip bıraktı.
Cidden bunu terk etti ya.
Rezil herif.
<laughs> Çok sansasyonel şeyler yaşandı. Biri anlatsın.
Bayağı. Kanka bayağı
Anons
Çok
sansasyonel ya.
yapmışlar. Biz de duymadık.
sansasyonel. Ondan sonra
Polisler kimliklerimizi aldı arkadaşlar. Bu kadar.
G B T'mize
Sansasyon dediği şey bu
<laughs>
baktılar.
yani.
ama yalnız sivillerdi biraz.
Elvan agaları dövecekti.
Biraz tırsık. Ondan sonra ha, öyle değil tabii, tırsmadık da şey oldu.
Yo tırsmadık ama.
Ee,
Valla ben para ödeyeceğimi düşünüp tırstım bir tık.
Kanka ben de oğlum ben çok
Para ödeyeceğim sandım valla.
Para über alles yani.
sinirlendim lan.
Para çünkü.
hayır bir de sivillerdi
Ezgin amına koyayım.
Kanka çok sinirlendim, çok gerildim.
ve dedik ki hani acaba versek mi falan da olmadık. Sivil olmalarına rağmen direkt verdik kimlikleri.
Gerilmek.
Sormadan enayi gibi kimliklerimizi uzattık. En son ben verdim.
Evet.
Bir an vermemeyi ve kaçmayı düşündüm. Ama yok yani polisle.
Ondan sonra verdik ve gittiler sabıkamıza baktılar amına koyayım. <laughs> Ondan sonra, ondan sonra işte hiçbir şey çıkmadı ve dağıldık.
Arkadaşlar all cops are bastards.
Sonra dediler ki Evet, eve geldim. Böyle bir <laughs> vlogtu. Gerçekten iğrenç bir video her neyse. Her videom gibi. Umarım korona olmamışızdır. Bir sonraki videoda see you.